Çeşitli hematolojik hastalıkların tedavisinde uygulanan kemik iliği nakli, hasta ve hasta yakınları için karmaşık ve hassas olan bir süreçtir. Bu sürecin deneyimli bir sağlık ekibi tarafından yönetilmesi son derece önemlidir. Nakil sürecinin başarılı bir şekilde gerçekleşmesi için multidisipliner bir ekibin koordineli şekilde çalışması hayati öneme sahiptir. Hematoloji uzmanı ile birlikte nakil hemşiresi, nakil koordinatörü, enfeksiyon hastalıkları uzmanı, diyetisyen, psikolog ve fizyoterapist bu multidisipliner ekibin vazgeçilmez bileşenleridir.
Hematopoietik kök hücre nakli veya diğer adıyla kemik iliği nakli, hematolojik kötücül hastalıkların ve yine bazı hematolojik hastalıkların, immün yetmezliklerin tedavisinde kullanılabilen ve şifayı sağlayabilen çok önemli bir tedavi seçeneğidir. Kemik iliği nakli, yani hematopoietik kök hücre nakli, otolog ve allojeneik olarak ikiye ayrılır. Otolog nakillerde yüksek doz kemo ya da kemoradyoterapinin arkasından hastanın kendi hücreleri kullanılarak nakil yapılırken, allojeneik kök hücre naklinde sağlıklı bir bireyden elde edilen kök hücreler hastaya infüze edilir. Otolog kök hücre naklini lenfoma ve miyelom hastalığında daha çok tercih ederken, allojeneik kök hücre naklini lösemilerde ve diğer bazı hematolojik kötücül hastalıklarda tercih etmekteyiz.
Yaptığımız işlemde nakil işlemi birçok aşamadan oluşur. Aşamaları şu şekilde sınıflandırabiliriz. İlk önce bir hazırlık aşaması vardır ve bu hazırlık aşaması sırasında biz hastalara hazırlık rejimi dediğimiz bir tedavi veririz. Bu tedavi çoğu kez kemoterapik maddelerden oluşur. Zaman zaman hastalığın niteliğine göre bazı hastalara radyoterapi de bu hazırlık rejimine eklenir. Bu tedavi bittikten sonra bizim hazırlık rejimi dediğimiz hastaya kök hücre damar yoluyla verilir. Bu kök hücre hastanın ya kendinden elde edilmiştir. Kök hücreyi verme aşaması genelde bir veya iki gün sürer. Üçüncü aşamada ise verilen kök hücrenin kemik iliğine yerleşip çalışma aşamasıdır. Biz buna tıbbi dilde engrafman olması deriz. Bu yapılan naklin veya hastalığın niteliğine ya da uygulanan tedavi niteliğine bağlı değişmekle beraber genellikle iki ile dört hafta arasında sürer.
Kemik iliği naklinin karaciğer veya böbrek nakli gibi organ nakillerinden farkı, Organ işlevinin hemen nakiller yapılır yapılmaz ortaya çıkmaması nedeniyle hastaların özellikle nötrofil engrafmanı dediğimiz ve basitçe kemik iliğinin yeniden çalışmaya başladığı süreye kadar hem kişinin kendisinden hem de çevre kaynaklı enfeksiyon etkenlerinden korunması için gelişmiş bir enfeksiyon kontrolü ve izolasyon ile koruma altına alınmaları gerekir.
Hastaların kök hücre nakli sürecinde kas ve istenmeyen ağırlık kaybının önlenmesi ve yönetilmesi önemlidir. Hastalar üniteye yatış yaptıklarında hekim tarafından beslenme ve diyet bölümüne konsültasyon atarlar. Sonrasında diyetisyen hastaların detaylı beslenme değerlendirmesini yapar. Herhangi bir beslenme yetersizliği tespit eder veya öngörürse hastalara erken beslenme müdahalesi yapar veya takibe alır. Hastalar bu süreçte almaları gereken diyet açısından bilgilendirilirler. Hastanın birincil tedavisini üstlenen hekimleriyle diyetisyeni dirsek temasında çalışarak hastaların nakil sürecindeki beslenme tedavisini planlarlar. Taburculuğu planlanan hastaların nakil türüne göre bir süre daha devam etmeleri gereken düşük bakterili diyet eğitimini verirler ve özel diyet planlarını yaparlar. Evde de istenmeyen ağırlık kaybını önlemek veya yönetmek için haftalık ağırlık kaybı takibi önerilir.
Hematolojik hastalıkların tanısı konulduktan sonra ilgili hekimleri ve nakil ekibimiz tarafından e, nakil gereksinimi değerlendirilmekte ve multidisipliner bir yaklaşımla nakil süreci yönetilmektedir. Nakile gereksinim olduğu netleştikten sonra e, ekibimiz sayesinde hastalarımız sağlıklarına kavuşmaktadır.